N B A finallerinden önce son duraktan, yani konferans finalinden hepinize merhaba değerli basketbol severler. Cleveland Detroit'le biz Golden State Warriors'la eşleşmişiz. Bakalım nasıl maçlar, nasıl bir eşleşme ve nasıl bir final bizleri bekliyor, birazdan göreceğiz.
Yo, what up? You ready for this?
Oh, man, born ready. But uh, I just want to tell you now that we're going to win the series.
I like the confidence, man. Don't think we'll be going down that easy.
Oh, no, no, I know you ain't going down that easy, but I just, you know, I want to let you know beforehand.
We'll see about that. Good luck out there.
Okay, good luck to you, too. And it's, again, it's unfortunate that we have to take you out so soon. But hey, that's life, right?
Just keep dreaming.
Konferans finallerinin ilk maçı Staples Center'da Curry, Durant, Klay Thompson, Draymond Green, Andre Iguodala ve takım arkadaşları bu sefer Los Angeles'ta N B A finallerine bilet almak için uğraşacaklar ama karşılarında ben ve takım arkadaşlarım Julius Randle, Timofey Mozgov onları durdurmaya çabalayacağız ve N B A finallerine biz çıkmaya çalışacağız. Taraftarlar sapsarı giyinmiş, herkes hazır ve maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Bunu ben geçen seneden beri söylüyorum. E, hava atışından önce evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın diyorum ama gerçekten bunu uygulayanlara özel teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hatta N B A finallerinde, yani N B A finalleri, e, bölümlerinde evlerinin önüne bir kap su ve yemek koyan ve bu esnada fotoğraf çeken herkesi videoya koymayı düşünüyorum. Herkes olmasa da tabii koyabildiklerimi koymayı düşünüyorum. Bana Twitter üstünden fotoğrafları atabilirsiniz. Bu arada Mozgov faulü alıp ikide iki ile başladı maça. Golden State yavaş başladı maça ama biz daha yavaş başladık. Onların kadrosu yani bir düşününce gerçekten inanılmaz. Mozgov perdeye geldi. İçeriye girmiştim ama orta mesafeli şutu kaldırdım. Mozgov rebound'ı alıp Draymond Green'den faulü aldı. Draymond Green de gerçekten gerçek hayatta N B A playoff'unda muazzam bir seri geçirdi diyebilirim. Hatta Damian Lillard'a vurduğu bir blok var ki ayıp diyebiliriz. Mozgov bu sezonun yüzde altmış altı ile en yüzdeli oynayan ikinci ismi. Damian Lillard'dan sonra Curry eşleşmesi şu anda ekranlarınıza geliyor. Gerçekten point guard konusunda zevki uçlarda yaşıyoruz. Curry'nin atışı isabetli değil. O da yavaş başladı. Ben de yavaş başladım. Hatta ben hiçbir şey yapmadım şu ana kadar. Justice Young alley-oop'u attı Randle'a. Atışı isabetli değil. Kendi reboundını alıp tamamladı Julius Randle. Eğer sen böyle oynarsan Tosun'um, gerçekten yani sana Burdur'a gelirsen şiş ısmarlayabilirim. Curry içeriye girdi. Blok geldi benden.
Burayı terk et.
Kyrie Irving'den de benzeri bir bloğu yemişti. Hatta Kyrie Irving Curry'e sol elle blok vurmuştu N B A finallerinde. Geriden gelip geçen sene mi ondan önceki sene mi bilmiyorum. Klay Thompson'ın atışı isabetli değil. Brandon Ingram rebound alır almaz ileriyi gördü ama Draymond Green savunmada harika yetişti diyebilirim. Hatta ben orada kaldım. Curry bir anlık bomboş kaldı. İkilik attı neyse ki, atışı isabetli. Hala hiçbir şey yapmadığım için ipleri takıma saldım şu anda. Çok güzel pas verdi Justice Young. Orta mesafeli atışım isabetli değil. Kevin Durant rebound'u aldı.
He, he doesn't look like himself right now.
Bomboş gidiyor yalnız Kevin Durant durup üçlüyü gönderdi. Atışı isabetli değil. Brandon Ingram da ilerleyen zamanlarda Kevin Durant gibi olacak diyorlar. Curry faul yaptı. Basket faul.
And how about things will open up soon for someone else?
Adamlar oyuna kimi soksa avantaj ya. Yani Ian Clark'tan falan bahsetmiyorum. Gerçekten Shaun Livingston ki tam bundan bahsedecektim. Çok uzun bir point guard. Sırtı dönük oynadığı zaman çoğu point guard'ın yapabileceği hiçbir şey yok. Ve köşeden üçlüyü gönderen bu adam Andre Iguodala. Zamanında Allen Iverson'la neler neler yaptılar. Çok tecrübeli bir isim. Ve savunmada harika bir isim gerçekten. Bizde kim var? Luol Deng yani. Wow. Randle İçeride onu atmak yerine Justice Young'a attım, köşeden üçlü isabetli. Anderson Varejao şu anda çizgiye gidecek. Onunla ilgili komik bir bilgi vereyim sizlere. Kendisi bir sezonda hem Cleveland'da hem Golden State'te oynadığı için ve o iki takım finalde karşılaştığı için hangi takım yenerse yensin yüzük kazanacaktı. Vallahi keyif ya. <laughs> Yani yarısını Cleveland'da yarısını Golden State'te oynadığı için her türlü zaten, yalnız çok güzel pas Justice Young, yeme bu asisti derken on sekiz on sekiz Justice Young iyi başladı maça. Vallahi güzel iş, düşünsenize yani hani ee, tabii ki de kazanmak başka bir şey ama her türlü kariyerinde bir tane N B A şampiyonluk yüzüğü bulunacak David West. El üstü atışı isabetli, boy avantajını kullanarak sayıyı buldu David West.
On the interior.
David West şu anda beni savunuyor. yirmi on sekiz ters eşleşmenin avantajını kullanmam gerek. İçeriye gireceğim. Çünkü ondan daha hızlıyım. yirmi dört saniye bitmek üzere. İçeriye girdim. David West arkada kalmıştı. Oo, oo. Şu anda üç sayı çizgisinin gerisinden atabilecek Durant, Curry ve Draymond Green var. Bir anlık tehdit ettim Curry'yi post oynatmasın Kevin Durant'e diye, atışı isabetli değil. Biraz şanslıydım. Tehdit edilecek son isim Curry bir anlık geride kaldı. Bomboş kaldım ve excellent release. Kevin Durant el üstü atışı isabetli değil. Larry Nance Junior şu anda dört numarada oynuyor bizim kadromuzda. İçeriği bomboş bıraktılar. Girdim, basket, bir de faul. Faulü yapan isim yine Curry. otuz bir yirmi sekiz.
Get special attention.
İlk iki çeyreğin sonunda yine biraz toparlamış olacağım böyle devam edersem. on sayı, üç asist, bir rebounddayım şimdi. Draymond Green bilekleri yerde bıraktık Draymond Green'in ama yine de geçit yok. Draymond Green bir kere daha yerde kaldı. Basket faul olmadı. Oo! Playoff'taki asist liderleri ekranlara geliyor. on iki nokta üç asist ortalamasıyla ben birinciyim. İkinci Russell Westbrook dokuz nokta üç asist ortalamasıyla gerçekteki gibi harika bir sezon geçirdi. Ve gerçekteki gibi oyunda elendiler. Çünkü takım oyunu gerek, ben de ikide iki attım.
To miss a shot from the line.
Golden State'e karşı şöyle düşünmek gerek bence gerçek hayatta. Hani bazen bir maç olur, yirmi sayı fark olur ve son bir dakika hayal kurar takımlar. Ulan buradan dört beş tane, bu arada Curry dörtledi. Kenara gelmezse onlar için büyük sıkıntı. Hani şey olur ya. Ulan buradan işte T-Mac gibi otuz beşte on üç atsa, şu kadar üçlük atsa falan. Golden State onları atabiliyor. Yani böyle bir takım. Gerçekten o hayal ettiğiniz o saçma şutları sokabiliyor. Curry kenara geldi. Shaun Livingston'la eşleşeceğim. O yüzden ya Portland'da yaptıkları geri dönüş gerçekten çok saçma. Curry'nin durum ee, yüz beş yüz müydü? Öyle bir şeydi böyle son bir dakika kala falan. Ya attığı üçlük bildiğiniz terbiyesizlik, artık ayıp oluyor bence.
Not good. He already has too many fouls here.
Draymond Green o da faul sıkıntısına giriyor yavaş yavaş.
He has to watch himself for the rest of the half. Back up the misses from three-point range.
Shaun Livingston orta mesafeli atışı isabetli değil.
He still appears undeterred. He, he's gonna keep firing from out there.
Fast break'te Steve Kerr'ün sevmeyeceği tercihlerden bir tanesi.
Total breakdown on defense there, but fortunately, he just got Randle throws it down.
Randle içeriye girdi. kırk üç otuz sekiz.
Oh, and the lead gets bigger on a ridiculous offensive sequence.
An itibariyle yüzde yirmi ile şut atıyorum üçlük çizgisinin gerisinden. Mozgov perdeye geldi. İçerisi bir anlık boş kalmıştı derken üç kişi geldiler. Luol Deng bomboş kaldı. Atışı isabetli. Beni yorumlarda Russell Westbrook'a benzeten birkaç e, arkadaş olmuş. Onlara çok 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 teşekkür ederim. Çünkü Russell Westbrook'un böyle bir sezon geçirdiği bu dönemde beni ona benzetmek oyunda bile olsa bir e, iltifattır, övgüdür. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Hani Lakers sen olmadan bir hiç, bencil oynamaya devam et diyenler var ama takım böyle oynadığı sürece ben pas vermeye devam ederim. Justice Young bir anlık bomboş kaldı. Böyle oynasınlar, sayı atmayayım. Önemli olan galibiyet. Justice Young bu maça beşte üçle başladı, on bir sayıda.
Keep this up.
İkinci yarının başında, yani üçüncü çeyrekte ipleri ele almak çok çok önemli. Çünkü hani Curry'nin e, devre arasına gidip ulan bunlar şu taktiği yapıyor, ben şunlara bir şöyle oynayayım dediği zaman, bu zaman Klay Thompson içeriye gelip Justice Young'ı bomboş bıraktı. Justice Young'ın atışı isabetli.
Bravo Justice Young. Umarım böyle devam edersin. Özellikle Golden State gibi takımların en tehlikeli olduğu zamanlardır bu üçüncü çeyrekler. Draymond Green. Karşısında Julius Randle. Çok güzel eşleşmeler var yalnız ya. Ben Curry ile Justice Young, Klay Thompson'la Mozgov, Zaza Pachulia ile Kevin Durant el üstü atışı isabetli. Kevin Durant. Biraz daha takım oyunu oynayalım şu anda. Takım iyi gidiyor. Brandon Ingram içeriye. Alley-oop'u kaldırdı. Oo, Zaza Pachulia. <laughs> İşler biraz daha kızışmaya başladı şu anda. Yani e, tadı gelmeye başladı öyle söyleyeyim. Birebir oynamaya çalışıyorum ben de ama Brandon Ingram N B A'de olmasına rağmen hala böyle perdeler yapıyor. Curry üçlüyü gönderecek biliyorum. Ve yanına gidiyorum. Kevin Durant'i ittirip rebound'u aldı Lou Williams. Ve direkt bana verdi. Oo, oo, Curry yere düştü. Lütfen gir. Atışım isabetli değil. Milyon dolarlık hareket. yirmi beş kuruşluk şut. Önce savunmada Curry'nin ne yapacağını tahmin edip ona şutu attırmadım ve sonra Lou Williams'ın rebound'undan sonra Curry'nin bileklerini yerde bıraktım. Bir de şutu atsaydım çok iyi olacaktı. Portland serisinde de atamadım. Bu aralar Ankle Breaker'dan sonra dediğim gibi elli milyon dolarlık hareket yapıyorum ama yirmi beş kuruşluk şutlar atıyorum. Golden State'in hiç bireysel oynamadığını görüyoruz şu anda. Hiç öne çıkan bir isim yok. Sürekli set oynuyorlar ve set peşindeler. Curry içeriye girdi. Zaza Pachulia üç kişiyi zordu. Atışı isabetli değil. Bir ara yanlışlıkla All-Star oluyordu Zaza Pachulia. Curry bir anlık orada durdu. Ben de böyle mi reis dedim. O da <laughs> öyle dedi. yetmiş iki elli sekiz Mozgov double double yapmış. on sayı on bir asistle.
Captain of the ship. You know the rest of his teammates look to him to when things are tight.
Kenara gelip oyuna gelmeme rağmen hala oyundaysak ve hala biz öndeysek bu iyi gittiğimiz anlamına gelir.
Came through again.
Yalnız Curry de öyle çok heveslenme de maçın bitimine sekiz dakika var dedi.
That gives him his second three of the half with three total for the game.
İkinci yarıda altıda iki ile üçlük atıyor. Curry şu anda ilk yarıda da beşte bir ile atmış. Gerçekten iyi değil. Randle el üstü atışı isabetli. Tam bir Hall of Fame sayısı attı Julius Randle. Fark on dört sayı, ekstra bir şey olmadığı sürece ki bunu yapabilecek nadir takımlardan Golden State, maç bizim gibi görünüyor. Kevin Durant içeriye giriyorken önünü kapatayım dedim. Çok güzel pas verdi. Ve Curry kendi noktalarından üçlüyü gönderdi. Curry'nin bu arada zamanında Almanya'da oluyor bu sanırım. Bir bara giriyorlar. Ee, kendisi tabii o zamanlarda N B A oyuncusu. Barmen onu tanımıyor ve suratının e, küçük göstermesinden dolayı yaşını soruyor. Curry'nin söylediğine inanmayınca da birayı vermiyor. Gerçekten Curry o gün içki içememiş mesela. Draymond Green. Bu sayılar girmeye devam ederse bizim için sıkıntı büyük demek.
Inside, outside, in transition, Draymond's an extremely versatile scorer.
Son yaklaşık üç dakikada on dörde altılık bir seri yakalamış Golden State Warriors. Randle hemen acil durum butonuna bastık şu anda. Julius Randle içeriye girip smacı bastı.
Efficiency in scoring, that's a big part of what makes him They need this one.
Şu an batıdaki en iyi iki takım karşılaşıyor. O yüzden hiçbir şey kolay olmayacak. Orada niye mavi çizgi var altımda bilmiyorum.
Tipped away.
Yüzdeli de atarım aslında ama atışım isabetli değil.
Ingram passes to the kid.
Neyse ki Brandon Ingram rebound'ı aldı. Mozgov oraya duvarı ördü ve üçlüğüm isabetli.
Three-pointer. Good on the three-point shot.
Bu tür şeyler yapmak zorundayım.
The kid's got ten points in just the second half.
Dediğim gibi yani yirmi sayı önde de olsak, otuz sayı önde bile olsak hiçbir şey kolay geçmeyecek.
He has to take that wide open three, even though that's not his bread and butter.
Çünkü Batı'nın en iyi iki takımı ve bu takımlardan bir tanesi Golden State.
Guys are looking for a spark here. Yeah, a cold stretch offensively, for sure.
Dikkatli olmak lazım.
Thompson in the corner from downtown.
Klay Thompson el üstü üçlüğü isabetli değil.
And it's Thompson again missing.
Neyse ki o bugün hiç şut atamadı.
And they have built the advantage on the scoreboard here by doing all the little things.
Umarım böyle devam eder. Curry yine bir anlık geride kalacaktı ama bu sefer öne çıkmaya karar verdi. Bir bilekleri e, yere alabilirsek Curry sevineceğim.
Here's the kid.
<laughs> Draymond Green ters eşleşme diyeceğim ama hiç ters eşleşme değil. Kendisi birden beşe kadar her pozisyonu savunabiliyor.
Five to shoot. He dishes it to Ingram.
Brandon Ingram atarsa efsane olacak, atışı isabetli değil.
On the miss, not the best shot selection there. Even though he has been lost in the shuffle,
Ingram bu maç bayağı yok gibi ya. Şu anda altıda iki ile oynuyor. beş sayı yedi rebound.
Here's Curry with the three, and another three for Golden State.
Curry topunu çalmıştım ama alıp direkt üçlüyü gönderdi.
This guy, his motor is always the same.
Taraftar az önce We want tacos diye bağırıyorken şu anda tırnaklarını yemeye başladı bile.
No matter what the score of the game is, he always remains aggressive.
Bir anlık bomboş kaldım.
Here's the kid.
Buna çok ihtiyacımız var.
And they wasted no time getting those three points back.
Curry varsa burada da ben varım. Kalkın ayağa dedim.
The kid's got a pair of threes here in the fourth quarter for the Lakers.
Ve harbiden kalktı. Herkes ayakta şu anda. doksan bir doksan yedi. Curry.
Here's the dish to Green.
Zaza Pachulia içeriye girdi. Zaza Pachulia diyorum.
It's not going to go for him.
Draymond Green, çok özür dilerim.
So the Lakers will take it the other way.
doksan bir doksan yedi. Bu hücum maçı bitirdiğimiz hücum olabilir.
Here's the kid inside.
Randle içeriye girdi. Aman dikkat.
And it goes out of bounds. I love the anticipation on that play.
Maçı bitirmek istiyorsak burada bir şeyler yapmamız şart.
Might have stolen it if Ingram there just Let's go.
Curry. Karşımda. Oo, bu sefer gir. Ohohoho!
The Warriors have gone eight of fourteen from the floor here in the fourth quarter.
Son bir dakikanın içine giriyoruz. Draymond Green. Klay Thompson, Zaza Pachulia, aman Mozgov dikkat. Faul yok.
The kid gets to Curry.
Curry alır almaz üçlüyü gönderdi.
It's good. What a beautiful shot to bring him to within three.
Oo. Fark bir anda üçe indi şu anda, maçın bitimine kırk beş saniye kala.
Big bucket. That's how you do it if you're Steph Curry. Guys are not going to be in any rush on this possession.
Dikkatli olmak lazım. Bu hücumlardan boş dönmemek lazım Golden State'e karşı.
Not with the lead. Now's the time to burn some clock.
İçerisi bomboş. Smaca kalkmıştım ama bomboş bir turnikeyle Steve Kerr'ü çıldırttım şu anda.
And that's what he does. I mean, he is a bucket getter.
O da molayı aldı.
There's thirty-eight seconds left here in the fourth quarter.
Şöyle bir top çalabilirsek efsane olur.
Okay, let's go down to Dick Aldridge for a report from the sideline.
Zaza Pachulia, Curry, üçlük olmasın.
Hey, guys, I was able to catch the message Steve Kerr gave to his team.
Üçlük atmasınlar yeter. Kevin Durant içeriye girdi. Hızlı bir şekilde iki atıp faul yapacaklar sanırım.
Told them to stick with it. He said, this game is right here, guys.
Topu direkt ben alayım.
This is our game to take.
Faul
Precision, focus, and poise.
yapıyorlar mı şu anda? Randle içeride. Aman dikkat Randle, ne yapıyorsun? Basket faul.
That will be fouled on the foul by Hustle play to the offensive glass for the tip-in.
Ve şimdi hem Randle için hem benim için sessizlik. Taraftar M V P diye bağırıyor.
So he goes.
Şu anda üçlük bulmaya çalışırlar derken Klay Thompson alır almaz zaman kaybetmeden sayıyı buldu.
And in the moment of truth, Thompson putting the team on his back, trying to carry them across the finish line.
Zor ya. Buradan sonra artık ya bir nevi imkansız diyebiliriz ve Draymond Green bana faul yaparak dokuz sayıyla maçın dışında kalıyor. Bye bye Draymond Green.
Final foul, and he will sit for the rest of this game. David West, he's checked in for Green. Good on the first, and that increases their lead to six. And so both free throws.
Kenara geliyorum. Baba yorgun.
And so the Lakers take the win.
Curry'nin bileklerini kırmış. Galibiyetin tadına varmış.
A pretty good feeling right now for them to be out in front like this in the series.
Staples Center'da bütün taraftarını memnun etmiş bir şekilde otuz sekiz sayı on iki asistle bu maçı tamamlıyorum. bin iki yüz kırk iki V C ile hem Draymond Green'e hem Golden
Into game two.
Concludes this broadcast of the Western Conference Finals.
State'e bye bye diyorum. bir sıfır öne geçiyoruz seride.
For Greg Anthony, Chris.
Ne maç oldu be. Vallahi var ya. Böylelikle bu bölümün de sonuna gelelim artık. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Bak düzene girecek dedim. Girdi. Ne oldu şimdi? İnanmıyordunuz. Ne oldu şimdi? Hadi eyvallah. <laughs>